Arkadaşlar merhaba. Tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yurt dışından iPhone nasıl alınır, aldıktan sonraki işlemler hala almak mantıklı mı, mantıklı değil mi? İşte ne gibi şeyler yapmanız gerekiyor, işte e-sim olayı nasıl, e, kapanması, kaydı, açılması, bu gibi şeyler nasıl oluyor onları anlatacağım. Şu an her zaman video çektiğim yerde değilim. Evimde değilim, odamda değilim. Ee, yani etraf biraz e, sesli olabilir, gürültülü olabilir arkadaşlar. Daha doğrusu sessiz bir ortam ama e, keçi sesleri, at sesleri, e, bazen araba sesleri gelebiliyor. Aslında dağın ortasında bir yerdeyim, Babadağ'dayım. O videoyu da bir an önce yetiştirmek istedim çünkü hani iPhone on dörtler çıktı. İnsanlar almak istiyor, bir an önce sahip olmak istiyor. E, Türkiye'de pahalı, bayağı bir pahalı. elli yedi bin lira, elli sekiz bin lira, altmış bin liraya kadar çıkıyor bu fiyatlar. Kayıt işlemleri nasıl olacak, imei kaydı nasıl olacak, kaç yıl kaç yılda işte bir imei kaydı yapabilirsiniz, bunun gibi bilgiler vereceğim. Çünkü herkes şu an e, yurt dışından telefon almak almanın peşinde. E, malum Türkiye'de fiyatlar çok pahalı. E, dolayısıyla e, bununla alakalı bir size e, rehber olsun diye bir video çekiyorum. İsterseniz hemen videomuza başlayabiliriz. E, sırayla konularımızı tek tek ele alalım. Bildiğiniz gibi e, iPhone on dört <clears throat> Pro Max'ların fiyatı e, kaçtan başlıyor Amerika'da? Amerika'dan aldığınızı farz ederseniz yaklaşık bin yüz dolardan başlıyor. Amerika'da e, Apple, Apple nokta com'un sitesinden alırsanız bin yüz dolar. Bunun üzerine bir de e, eyalet vergisi geliyor. Eyalet vergisi her eyaletten eyalete göre değişiyor ama bu yüzde üç ile yüzde sekiz arasında bir şey oluyor. Dolayısıyla bin yüz doların üzerine bunu da ekleyeceksiniz. bin yüz dolar dediğim yüz yirmi sekiz gigabayt olanı. Ben iki yüz elli, ben beş yüz on iki gigabaytlığını aldım. Dolayısıyla yaklaşık yani bin dört yüz dolar artı işte dediğim gibi e, takslar geliyor, vergiler geliyor. bin beş yüz dolar gibi düşünebilirsiniz beş yüz on iki için. Ben bunu e, yurt dışından getirttirdim. E, yurt dışından getiren birinden aldım daha doğrusu. Şimdi e, baktığınız zaman e, yurt dışındaki fiyatı hani bin yüz dolar dediğiniz yirmi bin üç yüz elli gibi bir fiyat oluyor. Türkiye'de bu yüz yirmi sekizli iPhone on dört Pro Max'ın yüz yirmi sekizli e, kırk dört bin lira. Dolayısıyla beş yüz on ikisi yani bin dört yüz bin beş yüz dolar dedim size, yirmi beş yirmi altı bin lira eder iken dolar kuruna göre bugünkü on sekiz buçuktan hesaplarsak dolar kurunu yirmi beş yirmi altı bin lira ederken Türkiye'de bu elli iki bin lira. Dolayısıyla ben elli iki bin lira vermek yerine e, yurt dışından getirmiş birinden aldım. otuz beş bin liraya, otuz beş bin liraya aldım arkadaşlar. otuz beş bin lira aldım. Bunun masrafı olacak, açması kapaması. Onu, onları yaptıktan sonra bu telefon bana yaklaşık otuz sekiz bin lira gibi bir fiyata gelmiş olacak. E, baktığınız zaman nereden baksanız on dört on beş bin lira gibi bir karım olacak. E, mantıklı mı? Mantıklı. E, biliyorsunuz arkadaşlar yurt dışından gelen telefonlarda e-sim var. E, fiziki sim yok. E, sadece e-simle kullanabiliyorsunuz. Telefonu ben e, onuncu ayda aldığımı düşünürseniz e, dört ay Türkiye'de kullanabilirim bu telefonu. dört ay sonra bu telefon imei kaydı olmadığı için kapanacak. Ama şimdi şöyle bir şey var. Her sene, her sene yılbaşında e, bu imei kaydı olayı sıfırlanıyor. Yani nasıl? Ben şimdi normalde dört ay diyorsunuz ya, onuncu ayda aldım bu telefonu diyelim. iki bin yirmi üçün ikinci ayında, Şubat'ında kapanması gerekiyor. Ama Aralık'ta sıfırlanacağı için, yılbaşında sıfırlanacağı için aslında benim telefonum iki ay iki bin yirmi ikiden dört ayda iki bin yirmi üçten alarak altı ay boyunca açık kalacak. Yani benim kayıt etmem için altı ay var. altı ay boyunca ben bu telefonu kullanabilir olacağım. Ocak, Şubat, Mart, Nisan. Nisan'a kadar bu telefon açık kalacak. Çünkü yılbaşında sıfırlanıyor. Yani şöyle, şu an alırsanız telefonunuzu bunun üzerine yılbaşından sonraki dört ayı koyacaksınız. Bunu demeye çalışıyorum. Tabii telefon kapandıktan sonra da istediğiniz zaman pasaportunuza kayıt yapabilirsiniz. Sadece o dört ay geçtikten sonra telefon e, kapanmış oluyor. Ama mesela atıyorum altıncı ayda pasaport bulabildiniz. dört ayda telefon kapandı ama yurt dışına gidemediniz, pasaportunuzu kayıt edemediniz. altıncı ayda telefon bulabil-, pasaport bulabildiniz. O zaman da kaydedebilirsiniz. O zaman da açılır. Yani telefon kapandıktan sonra açılmaz diye bir şey yok arkadaşlar. Ne zaman kaydettirirseniz telefonu o zaman açılır. Şimdi bunun ücretine gelelim. Ücreti şu an iki bin yedi yüz T L. Bunu E-Devlet üzerinden yapabiliyorsunuz. Bilgi Teknoloji Kurumu üzerinden, E-Devlet üzerinden. Bu te-, Bilgi Teknoloji Kurumu size yüz yirmi gün süre veriyor dediğim gibi. E, dört ay. Orada yazan ifade şu: kayıt yapılan yıl ve sonraki iki yıl içerisinde herhangi başka bir telefonu, e, pasaportunuza ya da kimliğinize kaydedemiyorsunuz. Yani ben bu telefonu aldım, üç sene bu iPhone on dört Pro Max'ı kullanmak zorundayım. Çünkü, e, benim hakkım, e, üç sene. Yani bu sene ben kayıt yaptırsaydım şu an, şu an kayıt yaptırsaydım, e, iki bin yirmi dört. iki bin yirmi dördün sonuna kadar başka bir kay-, telefona kayıt hakkım olmayacaktı. Dolayısıyla içinde bulunduğunuz sene artı iki sene daha herhangi bir başka bir telefonu, e, pasaportunuza veya kimliğinize kayıt edemiyorsunuz. Kayıt çok basit. E, hemen E-Devlet'ten giriyorsunuz. İşte telefon e-mailini yazıyorsunuz. Bilgilerinizi yazıyorsunuz. Yurt içine giriş çıkış tarihlerinizi yazıyorsunuz. Orada zaten hemen çıkıyor kayıt hakkınız. E, direkt kaydınızı yapıyor. Yani çok da gün sürmüyor. Birkaç gün içinde onaylanıyor. Ben bu telefonu yurt dışından aldığım için şu an telefonun, e, yurt içinde dediğim gibi, yurt içinde dediğim gibi bir sene garantisi var. Apple'ın uluslararası garantisi var. E, bu sürede kullanacağım ben bunu. Ama mesela, e, şimdi bunu niye söylüyorum? Bazen işte bu hani arada on beş on altı bin lira fark var ama insanlar şey diyebiliyor. Ya arkadaş ben işte aldım getirdim ama iPhone pahalı telefon, zaten burada başına bir şey gelirse yurt içi alırım garantisi olur diyebiliyor. Bunun da çözümünü şöyle yapabilirsiniz. Ee, bazı firmalar var. Google'a yazdığınızda görürsünüz. Bazı firmalar var. Telefonlara kasko yapıyor. Kasko, sigorta. Bunu yaparak işte çalınmaya, kırılmaya, su almaya ve benzeri her şeye, e, garanti yaptırabilirsiniz. Fiyatlarını bilmiyorum ama yine de on beş binden ucuz olacağını söyleyebilirim. Yani orada yine her, her türlü bir karınız olacaktır. Bir arkadaş şey sormuş, e-sim'le bunu hani ne kadar süre kullanabiliyoruz diye. E, O fark etmiyor arkadaşlar. Eskiden şöyleydi. Eğer bu telefonda e-sim ve fiziksel sim olsaydı dört ay e-simle dört ay fiziki simle ben bunu sekiz ay açık tutabilirdim. Ama şu an bunda tek bir sim kart girişi olduğu için sadece e-simle kullanıldığı için dört ay kullanım hakkım var bu telefonu. dört ay sonra kapanacak. Mesela eskiden şöyle yapıyorlardı. İşte dört ay e-simle kullanıyorlardı. dört ay fiziki simle kullanıyorlardı, kullanıyorlardı. sekiz ay açık kalıyordu. Ondan sonraki dört ayını hiçbir şekilde kullanmıyorlardı. Atıyorum yedek bir telefon alıyorlardı. Onun internetini paylaşıyorlardı. dört ay öyle kullanılıyorlardı. Ondan sonra zaten yılbaşı döndüğü için tekrar sıfırlanıyordu ve tekrar e-sim, tekrar sim kart. Yani böyle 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 e, kullanıyorlardı döngü halinde. E, şimdi ona gerek yok. Daha önce pandemi döneminde de uzatılıyordu bu biliyorsunuz. E, kayıt işlemleri uzatılıyordu. O kapanma süresi uzatılıyordu. Şimdi o da kalktı. Dolayısıyla şu an bilmeniz gereken şey dört ay sonra bu telefonunuz kapanacak arkadaşlar. on dört, on dörtler için konuşuyorum. Fiziki sim olmayanlar için. Fiziki sim varsa sekiz ayda kapanacak. İlk dört ay fiziki kullanırsınız. Ondan sonraki dört ay e-siminizi kullanırsınız. sekiz ay açık tutabilirsiniz bu telefonunuzu. Dediğim gibi benim bu telefonda yaklaşık on altı bin lira falan bir karım var. Bence mantıklı. Alınır. Şöyle de bir şey yapabilirsiniz. İlla hani ben pasaportum yok, yurt dışına gidemiyorum gibi düşünmeyin. E-Devlet, E-Devlet'ten kimliğinizin üzerine de atıyorum kimlikle girebildiğiniz ülkeler var. Oraya gidebilirsiniz. İşte Sırbistan'a gidebilirsiniz, Bosna'ya gidebilirsiniz. İşte ne bileyim Gürcistan'a gidebilirsiniz. Ha bunların hiçbirine gidemiyorsunuz. Kıbrıs'a gidebilirsiniz. Şimdi yurt dışından telefon alırken dikkat etmeniz gereken şu arkadaşlar. E, yurt dışında biliyorsunuz sim kilitli telefonlar da satılıyor. Yani ne demek? Oradaki operatör e, aylık ödeme karşılığında oradaki insanlara telefonu veriyor. Ama sadece o operatörün sim kartlı, o operatörle çalışıyor bu telefon. Yani bunlar sim lock'lu oluyor. Sim lock dediğimiz bir şey. Yani telefon kilitli. Sadece o sim kartla çalışıyor, o operatörle çalışıyor. Ben bu telefonu alırken şimdi aldığım arkadaştan rica ettim, dedim hani bu sim kartı sim lock'lu değil mi? Sim lock'lu mu, sim lock'lu değil mi? Bunun tabii karşıdakini tanımıyorsunuz. Aldığınız telefonu. Ben aldım ama telefonu orada açıp baktım. E, telefon hani sim lock'lu mu değil mi? E, zaten I M E I'ni ve seri numarasını Apple'a yazdığınız zaman bu da çıkıyor arkadaşlar. Telefon alırken buna dikkat edin. Sim lock'lu olmasın. Sim kilitli olmasın. Sim kilitli olursa o telefonu kesinlikle kullanamazsınız demektir. Yani o telefon Türkiye'de çalışmaz demektir. Çünkü sadece o sim kartla çalışır. Bunun harici dikkat etmeniz gereken, yani yine yazarsınız Apple'ın sitesinde garanti süresi aktifleştirilmiş mi, aktifleştirilmemiş mi hepsi çıkıyor arkadaşlar. Apple'ın sitesinde. Oradan teyit ederek bu telefonu, yurt dışından getirdiğiniz bir telefonu eğer tanımadığınız birinden alıyorsanız bu şekilde alabilirsiniz. Ha ama tanıdığınız birinden alıyorsanız zaten o gidip sizin için özel olarak alacaktır. Dolayısıyla çok bir sıkıntı olmayacaktır. Evet arkadaşlar, bayağı bir şey anlattım. Yani bu telefon alırken, iPhone on dört, iPhone alırken dikkat etmeniz gereken şeyler bunlar.
E, şu an hala mantıklı. E, çünkü sürekli zam geliyor, yetişilmiyor. Şu an hala mantıklı. Yurt dışından bir telefon alabilirsiniz. E, dediğim gibi garanti süresini bu şekilde uzatabilirsiniz. Kasko yaptırırsınız. Yurt dışından aldığım iPhone sayısı herhalde bir falan yani öyle, hani ben bütün telefonlarımı yurt dışından aldım gibi düşünebilirsiniz. Bundan önce kullandığım iPhone on bir Pro Max'ım vardı. Bir tek onu yurt içi aldım. Hani o zaman da çok para değildi zaten. İnsan imkanı yetiyordu, alabiliyordu. Ama şu an gerçekten çok e, pahalı oldukları için yurt dışı biraz daha cazip oluyor. Dediğim gibi üç bin lirada masrafını verirsiniz. E, kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Arkadaşlar size söyleyeceklerim bunlar. Umarım faydalı olmuştur telefon almak isteyenler için, yurt dışından telefon almak isteyenler için. Diğer telefonla alakalı inceleme videolarımı videonun sonuna koyacağım. Oradan da onları görebilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.